Yeni güne hoş geldiniz arkadaşlar. Orhan'la şimdi alışverişe geldik. Deka'dayız. Hadi bakalım. Alya okulda. Alya'yı almadan önce dedik alışverişimizi yapalım. Bizim komşumuzun orada da şey mutfağı falan söküyorlar. Ne bileyim bir şeyler yapıyorlar. Zangur zungur evde oturamadık dedik. En iyisi çıkak. Alışverişimizi yapalım.
Genoeg tomaten hebben.
Tomaten hebben we.
Şunları da güzel
Komkommer ook.
Hollanda da var.
Birkaç tane elma aldık arkadaşlar.
Valla dört elma pek iyi değil gibi.
Bir tane mandalina alıyorum.
Başkasından da alır mı ki? Ya hiç mi yok el, evde?
İyi değil mi diyor.
Al ya da iyi yedi geçen.
He, Alya sevdi bunları geçen şunlardan. Orhan aldı iki tane. Kendine bir de kızına. Şu peynirler ucuzlamış iki euroya. İki tane alayım.
Hangisinden aldım? Jong mu aldım?
Tamam.
Als ik het goed heb. Alle varianten.
Şöyle bardaklar gelmiş Deka'ya. İki tanesi altı euro. Çok güzeller. Ben aldıydım ama Blokker'dan bunlardan. Bende var.
zesendertig. zesendertig tanesi. zes.
Böyle terlikler gel-, gelmiş arkadaşlar. Bakın. Güzelmiş bunlar. Fiyatı yazmıyor ama bilmem. Ama güzeller.
Wat leukste al şimdi?
Orayı şöyle bir tane kendine çorap al. Bir tane oranı alayım şöyle.
Oh, dat ding van Alja was kapot, hè?
He. Şundan alıyorum orayı bir tane sana.
Al.
Voor werk.
Hey, dit is met poep. Ik weet niet of je nog een andere hebt.
He, kırıldı diye üzüldüydü.
Ja, ja, ja. En anders gaan we bij de speelgoedwinkel hebben. Die, daar hadden we hem ook gehaald. Oradan alırız yoksa.
Oradan bakalım o zaman. He, kendi bak.
Kaç lira ki bu? bir liraymış la. Ne o?
Bunu Action'dan almıyor muyduk?
Oh, nou, dat ga ik voor Alja kopen voor vijftig cent.
Nou, doe maar.
Ja.
Heb je dit nog nodig? vijftig cent.
Vluchtjes? Ja, zeker weten. Kurban oğlum ben bak hele ya, bunlar her zaman lazım olur ha. Yani kırılır bir daha kullanır. Lan kost elli kuruş.
Al iki tane al aşkım.
Ya. Başka şeylere para veriyorum da.
Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Kızıma bir şey aldım hemen gözüme, hemen gözüme bakar.
Hep Alya'ya bakar.
Gene mi diye. Bu neymiş? Pikant sos bak altmış yedi kuruşa düşmüş. O chili sos. Neyle ama chili sos? Rengi biraz o Meksikan dit kan best wel lekker zijn. Kaç lira? Al.
elli kuruş.
Çünkü bizimkisi
Bizimkisi bu iyi de öbürü kötü oldu şimdi aslında. Alayım mı?
öbürü derken?
Şu dat schepje zeg maar.
Ha.
Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar ne var diye. Mum. Bezler. Pek de bir şey yok başka orayım.
Gel.
Gel.
Ya buldum.
Neyse ben bir şundan alayım bir tane kendime.
Al. Al.
Bunu seviyorum. Geçen o ucuzunu aldım, hiç güzel değildi orayım.
Ben de hiç sevmedim yedik de ama gene de.
He, yedik de güzel değildi.
Ne? Ben sadesini de severim. dört yüz gramı iki altmış.
Bence ben bunu istiyorum. Şunu alayım. Maar je hebt ook alleen met witte chocola, hè?
Ja, maar dat is niet lekker.
Nee, dat vind ik ook niet lekker misschien. Nee.
Oh, met letters. Misschien voor al ja.
Nee, dat hoeft niet. Şöyle al bir tane.
Yine de şundan alayım iki tane.
Die kleine Sachen bei dem Plus in der Anbieding auch mal für sechs Euro. Alle kleine Sachen für fünfhundert Euro.
He. Neyse var da yeterince kahvemiz.
Ya ya var. Ama bak burada on lira. Und acht.
Bak bakalım. Bir tane kek alayım da Aya kek süslemek istiyordu. Geçen Özbaktat'tan kaymak aldıydık. Süsleyeyim diye şundan alayım da. Bunu ben de seviyorum. Akşam bir süslesin kek.
Ben de yerim de Aya da yer.
Hangisinden?
On şu tane.
He al.
Elmalı.
Büyük paket al, küçük paket alma.
Elmalı.
Bazen iyi oluyor arabada falan, işe de götürürsün.
Elmalı.
Ya.
En iyisi bu. Zaten abi. Şimdi topla. Aya da ben oturuyorum.
<laughs> Ay Orhan. Hadi çıkalım buradan orayı.
Hadi.
Kıvır zıvır aldık yine hep. Biz hep kıvır zıvır alıyor orayı, farkında mısın? Ranyamız var. Bir tane şöyle şu ekmekten alacağım arkadaşlar. Hangisinden alsam acaba? Şöyle bir dürüm yapayım, tavuk dürümümüne. Canım istedi. Şu büyükleri şunlar mı? Bu iyi. Bir tane bundan aldım. Şöyle soğanlı tavuk falan bir şeyler yapabiliriz bunun içine.
Şunu daha iyi, şunu daha iyi.
Ya ikisi de iyidir.
Şu bunda biraz daha fazla var. Gebakken zonder olur diyor.
He, onu al. Ancak yetiyor zaten. Biz bir açınca hepsini yiyor. Tamam, burada başka bir şey lazım değil.
Chili sos vardı la daha. Dur.
Var.
Kijk, bir orada pislik biraz böyle.
Al işte sabah şey yaparsın. Orhan da gececi arkadaşlar. Bizim evin yanında da zangır zungur ses yapıyorlar ya. O şey duramadı evde. Diyorum yarın ne yapacaksın? İşten gelince. Dedim vallahi git annenle yat dedim ya, bakalım ne yapacak bilmiyorum. <laughs>
Ne ucuzmuş ya.
Ucuz mu?
Ha, otuz iki tanesi sekiz lira. Kruidvat'ta yirmi dört tanesini yedi liraya alıyorum ben gidiyorum.
Ucuzsa al.
Deneyelim. O drie laags diyor.
Tamam al.
Çok var mı kaartı o?
Ne?
Ne ya?
Az kaldı herhalde, tam bilmiyorum da. Şundan alak bir tane. Bak zonder jelatine diyor.
Tamam, bu da şöyle yapayım bir dakika.
Koy koy bir şey olmaz onun üstüne koyarsan. Bunları yeni mi gelmiş? Bunları bilmiyordum. Jelatinsiz şekerler.
Şey al. Drop. Vegan drop al.
Bu da mı öyle bilmiyorum. Vegan drop.
Vegan drop. Şunu şunu.
Ha al. Ya.
Şu önemli.
Ya ya ya.
Bir tane de şundan alayım.
Şu bunlar.
Bunda da var.
Ya ondan da al. Onlar orandan al yarın en sevdikleri. Bir tane de şundan aldım orayı.
Ve jelat, jelatinsiz.
Die vind ik ook wel leuk.
Tamam.
Renkli ya, hoşuna gider.
Bu da mı şey? Zonder jelatine. Lucky. Aa, ben bunu bir yerde reklamını gördüm ya. Bir, bir sürü çeşitleri vardı.
Ama yeni gelmiş sanki diyor. Bak bunlar orayı.
Ya. Hepsi mi vegan ya?
Sonra ama şundan bilemedim.
Niçin bir şey
Bu niye yazmıyor bunun üstünde? Ya bunda var. Ama bak bunda yok, bunda yok, bunda yok.
Şunlar da güzel.
Gerçi bunda da
Ha bilmiyorum.
bunda da var.
Şu köşedekini al.
Şunu al o zaman.
Onda da var ama. Sen nerede gördün onu? Ha, zonder jelatine.
Ne onda yazıyor. Şu üçünü alabiliyoruz o zaman biz, ikisini. Bunlar var. Bir de bunlar var işte arkadaşlar. Bunlar da vegan.
Hepsi değil ama. Ha, şunlardan.
Niye? Hepsi değil mi?
Şunları seviyorum. Bak bu da vegan.
Ya ama yeter oraya aldığımız. Abartmayalım. Ne yeter? He? Bunlar bir euroya mı düşmüş?
Ne?
Yok, onlar bir <laughs> euro değil. Yok tamam.
Geçen ben de öyle zannettim. Şunları seviyorum ama ya.
Yanlışlıkla.
Al bir tane şundan.
He, bir tane al ondan.
Zaten bir tane kalmış.
Tuvalet kağıdı ucuzlamış bu arada.
sekiz,
otuz iki tanesi sekiz euro.
üç, dört, sekiz,
Aldık.
sekiz. Bak Vignetta seviyorum diyordun ya dondurmayı.
Ya ne?
Al istiyorsan reklam yok.
Canım hiç istemiyor.
Tamam hadi başlayalım. Haydi bakalım. Bunda da yok.
Al şunları.
Emirhan çalışıyor arkadaşlar. Bir de Action'a girdik. Ay her gün Action'dayız orayı. Her gün Action'dayız arkadaşlar. Çekmiyorum Action'ı size şimdi bugün. Çünkü zaten iki gündür çektim Action'ı. Şeye bakacaktım bir aslında. Ee, yorgan ucuzlamış. Yorgana bakacaktım.
Kapının önüne. Kijk, dit is ön kapının.
Hangi kapının? Ha.
Dit is wel van dat. Hatırlıyor, bir tane aldıydık. Böyle çabut gibiydi.
Ya.
Dit is gewoon... Uh, ja, wat is het eigenlijk?
Fijne stof ama rengi hiç güzel değil orayı.
Nee, maar renk önemli mi ki?
Önemli.
Yeşil ha?
Ne? Biz de eve geldik arkadaşlar. Şöyle balık aldık. Güzelce ne şöyle ekmek arası balık yiyoruz. Aryam da geldi okuldan, değil mi annem? <laughs> Biz evdeyiz arkadaşlar. Alyoş'um bakın şurada oturuyor. Ee, arkadaşlar vallahi ben de şöyle bir mısır koydum. Dedim Alyam'la belki bir mısır yerim. Şöyle bir pırasa yemeği koydum. Zaten öğlen balık yediler arkadaşlar. Pazar, e, pazar diyorum. Pazar yoktu. E, normal balıkçıdan e, balık aldıydık. Onu yediler. Öyle. Şimdi de şey yapıyorum arkadaşlar, bakın. Sizce ne yapıyorum ben burada? Dedim bir Dubai çikolatası yapmak istiyorum. Bir deneyeceğim bir daha bir. İnşallah iyi olur. Çikolatalarımı erittim. Azıcık da şimdi böyle e, kendim böyle Antep fıstığımı ezdim. E, bunu da şey e, içinin harcının içine, şunun içine dökeceğim bakalım. Bu sefer de böyle deneyeceğim. Şöyle kalıbım da hazır burada. Vallahi bir pırasa yemeğim var arkadaşlar. Herhalde yeter. Çünkü saat üç gibiydi. E, balık yediler. E, akşam da azıcık şöyle zaten şu an saat beş. Diyorum altıda falan azıcık da pırasa yemek yesinler yeter. Bence. Yine mısır yeriz üstüne. O kadar. Orhan da az yatıyor. Hadi bakalım Dubai çikolatasını merak ediyorum arkadaşlar. Yapalım. Azıcık beyaz çikolata yaptım yine. Şu çikolatam da bir erimesi lazım. Yavaş yavaş şöyle erimeye başladı. İşte böyle. Şöyle kadayıfımı da koydum arkadaşlar. Bunu bir böyle çıtır çıtır yapacağım.
Bu sefer arkadaşlar biraz şey yapmaya çalışacağım. Ee, çok kalındı öbür sefer. Öyle istemiyorum. Bir de bu sefer tahin atmayacağım. Bakalım şimdi nasıl olacak. Şu kadayıfımı bir kavurayım. Çok güzel bir pırasa yemeğim de oldu arkadaşlar. Mısırlarım da hazır bu arada. Şunu bir güzelce ne kavuracağım. Çikolatalarım da erimeye başladı. Aslında çok kolay arkadaşlar bunu yapmak. Bütün malzemeler bu zaten. Karıştırıyorsun, yapıyorsun. Ondan sonra da difrize atıp hemen zaten çikolata soğuyor. Şöyle. Geçen Özbaktat'tan aldığım arkadaşlar çok aşırı güzeldi. Kesin yani öyle yapamam ama Özbaktat'ınki gerçekten çok güzeldi. Ama biraz şimdi ona tadına baktım ya arkadaşlar. Ona göre biraz yapmak istiyorum. Hani ona benzeteyim diye. Bakalım olacak mı bilmiyorum. Antep fıstığımı da koyuyorum içine. Arkadaşlar bugün bir yorum aldım. Ee, bu aralar çok az video koyuyorsun diye. Biraz dikkat edeceğim. Biraz daha videoyu fazla çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu ara aslında pek keyfim yok. Size bir ara bir anlatacağım aslında neden neden olduğunu. Ya bu videonun arkasını anlatırım arkadaşlar, bilmiyorum, ya da bir sonraki videomda anlatırım. O yüzden aslında pek böyle keyfim yoktu. Keyfim olmayınca da videoyu biraz zor çekiyorum arkadaşlar. Aslında farkındaysanız son bir iki haftadır falan videolarım bayağı şey. Biraz daha dikkat etmem lazım videolarıma. Ay bu da çok güzel kokuyor arkadaşlar. Aslında bir bunun bir tadına bakayım. Hiç bakmadım. Güzel. Çok güzel. Bir şey, bir de şey gördüydüm arkadaşlar, TikTok'ta mı ne bir yerde böyle yapıyorlar. Şey yapıyorlar, şöyle alıyorlar. Önce çikolataya bandırıyorlar böyle. Ondan sonra şöyle alıyorlar.
Yani kolay yapıyorlar. Bütün çikolatayı yapmadan öyle yiyorlar. Kolaylık olsun diye. Ama güzelmiş gerçekten. Aynı Dubai çikolatası gibi. İnşallah bu sefer daha güzel yapacağım. Sanki iç harcım bu sefer e, daha bir çok oldu. Öbür sefer bence bu kadar çok değildi. Bakalım, olmazsa iki tane yaparım. Atmam iç harcını. O kadar para verdik yani şimdi. Bunu bir karıştırayım iyicene ben. Şöyle oldu arkadaşlar. İç harcı böyle oldu arkadaşlar. Bence öbür seferinden daha iyi oldu. Bakalım.
Şimdi hangisi?
Alyoş'um bana bu arada yardım ediyor arkadaşlar. Kadayıfını koyuyoruz şimdi içine. Değil mi annem?
Kadayıf ne?
Bu. Kadayıf. Dur bakalım. Bence yeterli. Onu bir önce şey yapalım. Ver be.
Ne?
Arkadaşlara da gösterelim.
Anne anne yetermez. Yetmez anne.
Yeter yeter. Yoksa çok kalın olur.
Yemekten sonra anne yapalım mı?
Tadına bakalım tabii ki. Tabii ki bakacağız tadına.
Anne ben korkası koymak istiyorum.
Tamam, koyalım beraber annem.
Ben, ben yanlış koymuşum. Ik ga eraf. Mag ik het doen?
Even wachten, we moeten nog even chocolade erop.
Oh, deze?
Nee.
Mama, ik wil hem ook doen.
Hı hı.
Sen onu bir kere bir yap, ben de yapacağım.
Tamam. Hepsini aynı yere yapma, tamam mı annem?
Evet arkadaşlar, şöyle bakın.
Bip bip. Bip bip.
Dubai çikolatamız hazır. İç harcım çoktu arkadaşlar. Ee, iç harcı diyorum da. İşte yani o içindeki yeşillik. Ee, iki tane yaptım. Bir tane daha koydum şimdi diprize. Bu böyle oldu. Şimdi Alyoş'umla bunun tadına bakacağız. Biraz inşallah bu sefer daha güzel yapmışımdır arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Tadına bakacağım. Ay yapışmış. Heh. Şöyle gözüküyor.
Ama ben de önce ben yiyeceğim.
Gel önce bir şöyle kırayım.
Bu içi çok güzel. Anne. Hadi. O üstü benim olsun.
Dur.
Bu kadarcık mı?
Evet, bu kadarcık.
Niye?
Yeter.
Hmm.
Ya lekker.
Ben, ben çok beğendim.
Evet arkadaşlar, bu sefer daha gerçekten güzel olmuş. O hazır aldığım Özbaktat'ınkine de biraz benzetmişim. Arkadaşlar bence e, tahin atmayın. Ben geçen sefer bir e, kaşık tahin attım içine. E, o biraz böyle acılı yapıyor. Güzel olmuyor. Bir de bu sefer şimdi biraz Antep fıstığını da koydum içine. Daha güzel olmuş bence böyle.
Arkadaşlar ben on yüz puan veriyorum.
Ha?
O kadar güzel olmuş ki.
Hı. Orhan şimdi uyuyor. Birazdan kalksın. Orhan'ın da tadına, Orhan da şeyini alacağım. Dubai çikolatam ve Orhan uyandı gördüğünüz gibi.
Şimdi öyle plan
Oraya ama doğru söyleyeceksin. Öbürü, öbürsü gibi güzel olmuş mu olmamış mı?
doğru söyle.
Bilmiyorum, bir bakak.
Ben çok beğendim.
Hadi bakalım.
Hadi.
Tam ver ucucuk ısırayım bir tane ucundan.
Çok iyi bak tadına. Ben çok beğendim.
Tıtın, tıtın, tıtı tıtı tıtın.
Dakika.
Ya, ya.
Kaç puan veriyor? Kaç puan veriyor?
Kaç puan veriyor? Benzemiş mi öbür aldığımıza?
on puan mı?
Biraz.
yüz puan mı?
Ya? Güzel olmuştu.
Ben de biraz.
Çikolatasının tadı değişik sakmadan die andere.
Ya bu ucuz çikolata.
Anne ben de biraz daha proof yapacağım.
Sen de şuradan ısır.
Isır.
Bir de Alya puan veriyor şimdi.
Sıfır mı?
Yok. En yapamadığım için yüz, iki, sıfır, yüz.
Ha, e, elini. Ha, iki sıfır ve ha, yüz puan.
Ama biri yapamıyorum.
yüz puan.
So, sen iki tane sıfır yap.
Tamam, süper.
Ha.
Gerçekten arkadaşlar çok güzel olmuş.
Oh, sorry.
Ay yavaş aşk. Şey, çikolatamız çok güzel oldu gerçekten. Vallahi ben de şaşırdım bu kadar güzel olduğuna.
Oh, yeah.
Ori doğru söyle, güzel to.
Lan güzel he.
<laughs> Arkadaşlar videomuzu beğenin, yorum yapın ve abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere inşallah.